Karaköprü Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle açılan Karamek kurslarında kadınların ürettiği el emeği ürünler Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında düzenlenen sergide görücüye çıktı. Kursiyerlerin yeteneklerini sergilediği bu etkinlik kadınların el becerilerini ve üretkenliklerini gözler önüne serdi. 1-7 Haziran Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında Karaköprü Belediyesi'ne ait Necmettin Kültür ve Gösteri Merkezlerinde açılan sergilerde giyim, ahşap oyuncak yapımı, filografi, resim, mefruşat ve halı kurslarında kadınların kendi üretimleri olan el emeği ürünler sergilendi.
Karaköprü Belediyesi'nin açmış olduğu ahşap oymacılık kursuna katıldım. Neslihan hocama katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ahşabın inceliklerini öğrendik. Ahşap oymacılığın tekniklerini öğrendik. Ve bunda nasıl oyuncaklar yapılması gerektiğini öğrendik.
Necmettin Cevheri Kültür Merkezi dikiş kursuna geliyoruz. Burada güzel günlerimiz geçiyor. Hocalarımızla beraber Karaköprü Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi sergiye katılarak el emeği göz nuru ürünleri inceleyip kursiyerlerle sohbet etti. Kurslarda güzel zaman geçirdiklerini aktaran kursiyerler Karaköprü Belediyesi'ne teşekkür etti.
Bünyemizde olan 14 kurs, kursta üretilen tüm ürünlerin şu an sergilendiği salonundayız. Öncelikle bu güzel emeklerinden dolayı tüm kursiyerlerimizi kutladığımı belirtmek istiyorum. Hayat boyu öğrenme böyle bir şey. Bizim üretici olmamız lazım. El becerilerimizi geliştirmemiz lazım. Meslek edinmemiz lazım. Gerek kadınlarımız noktasında, gerekse gençlerimiz noktasında bu konudaki çalışmalarımız devam ediyor. Bu kurslara zaman zaman içerisinde ben de geldim. Kursiyerlerimiz, hocalarımızın vermiş olduğu eğitimler neticesinde onlara neler sağlanıyor, hangi katkılarda bulunuyor bunu da ölçtüm, değerlendirdim. Çok verimli kurslar yapıldı. Şimdi de o göz nuru, el emeği deniliyor ya, onun ürünlerini hep beraber göreceğiz, sergilenilecek.